Herkese selam. Bugün sizlerle birlikte Hide in, Hide in the Backrooms'a devam edeceğiz. Yani arkadaşlar ben attığım video göstereyim hemen. Saat. Ee, neyse. En son fanda kalmıştık. Fanla verdi kalmıştık. Buradaki adam maldı yani. Bütün yerdeki adam mal, adamlar mal oluyor. Benim adam da mal ya. Yok. Kaçtım enayi. Mal hiç umursamıyor. Aa dur, internet açıkken deneyek dur. Bir dakika bir dakika. Geç şuraya. İzin vermiyor oyun. <clears throat> Benimki de saçma saçma sesler çıkardı. Dur şurada çok adam alıyor. Ne yapıyorsun lan? Bir şey yapıyor adam. Geliyor. Kaçtım.
Allah'ım ya. Kork korktum bir anda olacağım diye. Neyse arkadaşlar. Yine devam ki. Bu da neden böyle bir şey yapmış anlamadım. Onun yapımcısı mal galiba, o yüzden. Allah'tan kaymadım ha. Kanka nefes almana gerek yok. Ben de nefes alabiliyorum. Hoppa. Böyle böyle gidiyor. Neden artık? Abi yemin ederim mal var ya. Adam nerede? Adam nerede? Ben nerede? Yani arkadaşlar mal adam mal adamlarla oynamak istiyorsanız oynayabilirsiniz. Yani güncel ne gerçi diyor, e, en iyi arkadaşlar şu da ben diyor. O yaratık kimse artık. Saçma saçma resimler çizmiş. Ben çizdim galiba. Yemin ederim bu oyun çok sıkıcı ya. Gel. Tamam çok kaslısın anladık ya. Ay neden canım var? Biz canım olduğumuzda kaslarını göstermiş gibi bir şey yapıyor. Neyse. Şu bölümü hızlıca bitirelim gidelim artık şu bölümden. Ne şarjım dolu geldim. Yani on, on altı mi? on altı, on altı idi. on beşe düşmüş. Allah'ım. Mal mı nedir ya o da? Bu adam mal mıdır nedir ya? Ben de gülüyorum lan, ne olmuş Allah Allah. Dur şu interneti kapatalım, boşuna internet. Allah'ım saçma saçma. Adamlar versus ben. Kanka. Kanka. Ne saçma oyun.
Ama adam iç içe girmiş. O ne lan? Neyse artık. Diğer bölüm bu da. O zaman o adam çıkacak. Ya da başka bir şey çıkacak bilmiyorum. Sen önce gül. Çık şuradan. Böyle ya abi ellerini sallıyor ya, ellerini sallıyor. Hadi. Bu bölüm ne bitiyor? Sonra diğer bölüm, diğer diğer bölümleri de yapacağım. Bitecek, bu kadar basit. Yani çok sıkıcı bir oyun. Sıkıldıysanız veya sıkıldıysanız oynar, oynarsınız da buna. Ben ben de bazen öyle oluyorum. Yok. Abi şu kim kim? Uzaylı mı? Bizim okulda uzaylı var zaten. Allah'ım Allah'ım. Ya burada şu e, kemik kemik yiyen eşek adam vardır. Veya şu reklam, şu gözden gözü olan adam vardır. Grimace Shake var. Yani ben bunları ne yapayım şimdi? Ben buraya girelim. Buradan kostüm alırım mesela. Mesela tak. Adamın ağzına tüküreceğim. Evet bakın buymuş. Hayır bizim biz bunu biz oyun oynuyoruz sadece. Biz neden elimize bir şey alıyoruz ki? Bu sefer dört bu sefer dört tane değil, üç taneymiş. Bu da o Backrooms'taki adam gibi gülüyor ya. Şu siyah yaratık var ya. Onun gibi gülüyor. Ama dört tane şey getirin neydi lan? Dört tane dört tane dört tane görev ver. Veya beş. Oyun oyna.
Ama bu labirent, labirent, labi, labirent galiba. Labirent. Labi, labi, labi. Labi, labi, labi. Ya. Ha. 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 Ah. Boynum. Çok yüksek sesle bağırmayacağım yoksa gidiyor ses. Galiba, bilmiyorum. Yeter artık bağırmasan. Yemedim, anlamıyorum ya, hep bağırıyor. Aa, aynı. Lan mal, önümden geçiyorsun, ben hala o öldürmedim seni, ne bağırıyorsun? Ha ha. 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 Lan duvan duvan diye ses çıkıyor. Aa, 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 aa. Bu da aynı şekilde bağırıyor lan. Baba şimdi. İyi izleyin şimdi. Mal işte, gördünüz mü? Düt düt düt. Ba baba C ya C ya ba baba C ya. Venç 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 venç. Du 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 du. Abi ne alaka lan, dur diye ses çıkıyor. Kardeşim gülme gülme, geçtim, ne diyorsun? Türkiye yok mu lan, Türk bayrağı? Şunları normal insan olarak oynayalım. Biz N P C'yiz galiba bu oyunda. Biz oyunda bir N P C'yiz. O yüzden oynuyoruz. Bizi de robot, biz de robotuz. Öyle. Bence.
Kaç. Tam çıkışa, çıkışa gittim. Bu adam anca <gasps> bir şeyler yapıyor, anlamıyorum. Allah. Ba- başka? Başka? Yani arkadaşlar. Lan! Allah'ım, adamın ikisi birlikte iç içe girmiş. Allah'ım Allah'ım ya. Hadi lan. Ben anlamıyorum abi ya. Bak yine aynısı çıkıyor Allah'ım. Şuna lan. Ba Babul C ya C ya. Ya çok kolaylar ya. Arkadaşlar bu oyunu tavsiye etmiyorum. Ben ne de oynuyorsam artık. Sonra arkadaşlar en baştan başlıyor. Ee, sadece oyuncu olarak böyle böyle gideceğiz en sona kadar. Tekrar bir en sona geleyim ben. Sonra canavar olarak böyle gideceğiz. Ama şimdi canavar olmadığım için olmuyor. Abi hep arkada ya. Botlar da bir adam öldü. Aa öldü lan. Kaçtım. Acaba Sap Sapney'de ne gelecek? Sapney Surface geldi aklıma ya. Ha bu göz geliyormuş. Hadi kaçın. Ulan lan. Sen böyle bakayım. Ha. Neyse boş ver, adamını öldük. Kanka ay ayağına mı bakın? Ayağına bir şey mi kaçmış?
Gel. Arkadaşlar bu oyunu tavsiye etmiyorum. Çok kötü. Oyunu oynayabilirsiniz. Ya Allah'ım. Boş ver arkadaşlar, ben dedik değil mi? Bazen boş boş konuşuyorum. Kaçtım. Oo. Biz neden bekliyoruz oğlum? Biz mal mıyız? Neyse böyle gidelim biz. İki tane normal insan olarak oynayacağım. Sonra şey yapacağım. İki kere de. Gideceğim öyle işte. Şöyle git şuraya. Bu gerideki. <gasps> Oğlum! Tövbe. Abi adamın gözünü gördüm. Korktum. Bu adam hep çıkışta dolaşıyor ya. Neyse enayiden kaçtık en azından. Hadi kaçın. Biz mal mıyız oğlum? Bunun üstüne atlayıp geçeriz. Bak bakayım yukarı. Bunların hepsi de aynı yerden gidiyor. Yok bak bu ayrılmış. Yemin ederim. Adamın aynı yanına yine yanına geliyor. Yanına geliyor ya. Gel. Yemin ediyorum bu oyun çok kolay. Can olunca ama. Player olunca da kolay ama işte. Mal o yüzden. Lan ne oluyor ya? Belli. Kanka öyle girilmiyor. Anahtar gerekiyor. İşte bu yüzden mal diyorum arkadaşlar, anladınız. Tokat. Dengel tokat. Sen al tokat. Al sana bir çakmak. Yani. Bir de internet şey yapmıyor. Güzel. O yandan güzel. İnterneti açıp oynayabiliyorsunuz. Ama ben şunu sevmedim. Ben belki kostüm alacağım. Neden izin vermiyorsun? Yani değil mi? Ya belki kostüm istiyorum, alacağım.
Enayi bay bay. Ya çok kolay. Aa altın. Bu satacağım onu. Arkadaşlar her altın altın adam görürsünüz. Onu satın. Bu şakadır ama. No, gerçek hayatta yapmak. Gerçek hayatta yapmayın arkadaşlar. Yeter artık. Bizim gözümüz neden kıpkırmızı, kıpkırmızı konuşamıyorum. Bu da neden kurbağa gibi duruyor ya. Neyse son iki bölüm oynayacağız. Bitiyor. Bu oyunu ben sevmedim. Kaç. Kaçın. Mal ya. Abi adam gördüğü ya, gördüğü halde bak adamın gözleri büyük. Adam, adamın adamın gözü büyük. Gözleri diyorum. Bak adamın gözü kop, kop koca, kocaman bir şey. Kop kocaman. Ya kocaman bir şey işte arkadaşlar. Kop kopa kop kopa evet kop kopa. Koskocaman. Heh, güzel şimdi. O güzel oldu. Koskocaman. Ama adam kör ya. Gel bir göz damlası sıkak da geçsin. Bir de mal, onu da söyleyeyim. Anca böyle yapar. Yapamaz daha. Neyse. Hayır. Sen ne yapıyorsun? Ben de oraya bakacağım. Kanka şuraya nereye, nasıl gidiliyor? Bak bozulmuş o da. Yani bu kadar kolay. Abi bu kadar kolay yapmayın ya. Üf. Ya ben bu kadar pro olamam ya.
Kendimi öveyim de. Öl Şimdi taklaya geleceğim, göreceğim. Ama ben bu adamı öldür nasıl öldürdüklerini merak ediyorum. Biz böyle vuruyoruz da tek elimizle. Şak diye bir tane koyuyoruz, adam bayılıyor. Ama nasıl öldü diye çok merak ediyorum. Böyle öpüyor mu bizi? Böyle gözüyle öpüyor mu böyle? Dokunuyor böyle, ölüyor mu? Mesela öpüyor mu derken doku dokunuyor da ölüyor muyuz? Öyle diyeyim. Neyse arkadaşlar. Ee, bunları belki şimdi yapalım. Ama belki gelmiyordu. Boş verin. Ee, ben neydi? Ben bu öldürmeleri video içinde yapacağım. Video içinde yaptım. Evet. Biz oyuncuyuz ya, oynuyoruz. Oynadı, oynadığımızda da falan canavarlar falan kovalıyor. Onlar, onlardan şey Mobizen'i yükleyeceğim ama inşallah yüklenirse. Yüklendik son yüklendikten sonra en sona gelip oradan bir e, neydi lan dur. Yani lobi, sonra Aqua Park Store, e, Kit'in e, eve, Fun Level, e, neydi? Eğlence leveli, bir şey bir şey parkı, bir de Sopney. Bunu bunları göstereceğim sizlere. Hatta şimdi de atabilirim Mobizen'i yükleyip. Neyse arkadaşlar, bugün bugünkü videomuz bu kadar. Bugünkü değil. Şimdi bu e, bu videomuz bu kadar. E, buraya kadar da videomuz. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz ve biye.